MasterChef Onur ve Muratcan'ın planı bakın neymiş? Tüm takımın hakkını yiyerek ne yaptılar? Tüm MasterChef severleri oldukça kızdıran o detay ne? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Arkadaşım, sen Muratcan ve Onur'u seviyor musun? Yorumlara yazabilirsin. Ama önce MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bildiğimiz gibi MasterChef'te dün bir dokunulmazlık oyunu oynandı ve mavi takım bu oyunu kaybetti. Bu yüzden bir elenme adayı çıkacaktı. Bu hafta mavi takımda iki tane güçsüz isim vardı. Bunlardan birisi Muratcan, diğeri ise Eda'ydı. Eda'nın yemekleri biraz daha fazla geçmediği için potaya girmesi haklıydı. Fakat haksız olan bir durum vardı. O da Erim'in adının bu kadar yazılması. Mavi takımın en başarılı yarışmacısıyken bile adının bu kadar yazılmasının tek bir sebebi vardı. O da boş oy attıklarını söylenerek Erim'e oy göstermeleri. Yani şu demek oluyor. Erim'e bilerek oy atıldı. Çünkü 3'te 3'e yakın yapmıştı ve günün yemeği Erim'den çıkmıştı. Ona da bilerek oy attılar ki en az oy ona gelecek diye düşünerek ona oy attılar. Ve diğer kötü yarışmacı da Eda'ydı. Yani boş oyu Erim'e attıklarını söylediler. Tüm diğer oylar Eda'ya toplandı. Böylelikle Muratcan elenme adayı olmaktan kurtuldu. Her şey Muratcan potaya girmesin diyeydi. Diğer tüm yarışmacılara birer ikişer oy gitti. Fakat Erim en iyi yarışmacıyken bile bu denli oy olması tamamen haksızlıktı. Bunun yapılmasının tek sebebi Muratcan'ın korunmasıydı. Onur da zaten ben Muratcan'ı seviyorum, onu yazmayacağım diyerek Erim'i yazmıştı. Yani şu an mavi takımda çok büyük bir kulis döndü ve oldukça fazla hak yendi. Bu duruma tüm MasterChef severler büyük tepki gösterdi. Arkadaşım, sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlara yazabilirsin. Lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.